Herkese merhaba, ben Ceren. Bugün arkadaşlarım Ata ve Orçun'la beraber size Extreme Programming'den bahsedeceğiz. Bugünkü sunumumuzun akışı da bu şekilde. Extreme Programming nedir? Extreme Programming çeşitli çevik tekniklerden oluşan bir yazılım geliştirme çerçevesidir. Bu ilke yazılım çözümlerinin kalitesini iyileştirmek için kullanılır ve ayrıca müşterinin istek ve ihtiyaçlarını tahmin etmek için de kullanılır. Extreme Programming diğer şeylerin yanı sıra yazılım geliştirmede etkili olduğu açıkça kanıtlanmış çeşitli geçmiş ilkelerden ve en iyi uygulamalardan oluşuyor. Bu da yazılım mühendisliği olarak da adlandırılıyor. Tıpkı diğer mühendislik ve işletme e, operasyonlarında olduğu gibi B T uzmanlarının da tüketicilerin sürekli değişen ihtiyaçlarını karşılamak için yeni yollar bulması gerekiyor. E, bu gereksinimi karşılamak için bir kuruluş değişiklikleri izlemek veya gelişmeleri kolayca uygulamak için de yol bulması gerekiyor. E, peki nasıl ortaya çıktı? iki bin bir yılında on yedi yazılım uzmanı Agile Proje Yönetimi felsefesini yaratıyor. Bu ilkelerde yeni yazılım çözümü, çözümlerinin geliştirmesine esneklik, hız ve işbirliğine dayanıyor. Bu ilkelerde Agile Manifesto'da yayımlanıyor. Extreme Programming de bu ilkelerden bir tanesi. Bu yöntemin ana vurgusu tanım gereği onu diğer yaklaşımlardan farklı kılan yazılım geliştirmenin teknik yönlerine dayanması. Yazılım mühendisi Kent Beck bin dokuz yüz doksanlarda X P'yi tanıtıyor. Amacı tüketicilerin istek ve ihtiyaçlarını karşılayan yüksek kaliteli yazılım çözümlerini hızlı bir şekilde sunmanın yeni yollarını bulmak. bin dokuz yüz doksan dokuzda da Extreme Programming Explained Embrace Change adlı kitabına bunu geliştiriyor. Peki şu an ne durumda? Menlo Innovations, eight Light, ThoughtWorks ve Pivotal Labs şirketleri Extreme Programming kullanılıyor. Ama Extreme Programming bin dokuz yüz doksanların sonunda yazılım toplulukları tarafından büyük bir ilgiyle karşılansa da bu övülme yaklaşımı kısa sürüyor. Extreme Programming'de yazılım ayarlamanın başarılı bir şekilde yürütmek için gereken yüksek disiplin seviyesi nedeniyle bu uygulamaların çoğu katı kabul ediliyor. O yüzden şu an çok tercih edilen bir yöntem değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi Orçun size X P rollerinden bahsedecek.
Teşekkürler Ceren. Ben Orçun ve ilk olarak size Extreme programındaki rolleri kısaca tanıtacağım. İlk rolümüz müşteri. Proje bünyesinde ne programlanması gerektiğini belirler ve yapılması gerekenleri kullanıcı hikayeleri oluşturarak iletir. Programcı sistem analizi ve tasarımı yapar, gerekli testleri de yapar ve müşteriden aldığı kullanıcı hikayelerini uygular. Ayrıca her programcının da çalışırken bir tane takım arkadaşı olur.
Proje menajerinin görevi ise müşteri ve programcıları bir araya getirmek ve çalışabilecekleri ortamı sağlamaktır. Ayrıca programcılara görev atamaz, onun yerine toplantı ve buluşma koordine eder. Bu sayede programcıların sorumluluk almalarını da sağlamış olur. Koç rolündeki kişi çevik süreci tanıyan ve nasıl uygulanması gerektiğini bilen kişidir. Proje başlangıcında çevik takımı oluşturur veya bir araya getirir ve onlar onlarla belirli bir süre e, yani onlara belirli bir süre rehberlik yapar. Bunun dışında bir sorun çıktığı zaman ya da takım X P yöntemlerinin dışına çıktığında düzeltmek için müdahalelerde bulunur. Son olarak da testçinin görevi de müşteri tarafından oluşturulan acceptance testlerini uygulamaktır. X P değerlerine geçince görüldüğü üzere Extreme programlamanın beş tane değeri var. Bunlar basitlik, iletişim, cesaret, geri bildirim ve saygı. İlk olarak basitlikte hala işe yarayacak en kolay çözüm nedir sorusu üzerinden hareket ediyoruz. Bu şekilde de israfın önüne geçmek hedefleniyor ve sadece gerekli olan işler yapılıyor ve uygulamaya konuluyor. İkinci olarak iletişim. Bu değerle temelde doğru iletişim kurmanın önemi vurgulanıyor. Yazılım geliştirme genellikle bir ekip içinde yapıldığı için bu süreçte bilgiyi bir ekip üyesinden diğerine doğru ve zamanda sorunsuz aktarmak için iletişim çok önemli bir konumda bulunuyor. Bu yüzden de ekipler kişisel tartışmalara ve grup konuşmalarına teşvik edilir ve belirli araçların kullanılması için de yönlendirilir. Cesarette Beck, cesareti korkunun yaygın olduğu durumlarda etkili bir şekilde hareket etme yeteneği olarak tanımlıyor. Başka şeyler denemek, geri bildirim almak, üzerine düşünmek ve elimizdeki duruma göre işleyişi değiştirmek için cesarete ihtiyaç olduğunu belirtiyor. Bu sebepten de cesaret üçüncü değerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü geri bildirim. Adı üstünde hem bireylerin hem de ekiplerin geri bildirim yoluyla iyileştirme noktalarının belirlenmesini ve eylemlerin revize edilmesini vurguluyor. Tasarım ve uygulama hakkında bir geri bildirim toplanır bu aşamada ve gerektiğinde değişiklikleri uygulayarak ürün daha basit, etkili ve daha verimli hale getirilir. Ve son olarak bence en önemlisi saygı. Bir ekibin tüm üyeleri yukarıdaki anlattığımız değerleri uygulamak için birbirlerine saygı duymak zorundadırlar. Birlikte çalışırken ve çözüm üretirken dayanışma olmalıdır ki aksi takdirde saygı eksikliği bir projeyi bozulmaya kadar götürebilir. Şimdi son olarak da aşamaları anlatacağım. Ee, beş tane aşama var Extreme programlamada. Bunlar planlama, yönetme, tasarım, kodlama ve test etme.
Planlamada tüketicinin kısa kullanıcı hikayeleri yazması yeterlidir dediğim gibi ve bu kullanıcı hikayeleri yazılım çözümünün gerektirdiği tüm işlevleri ortaya koyuyor. Ekibin uygun bir çözüm geliştirmesine yardımcı olmak için de yeteri kadar ayrıntıya sahip olması yeterli. İkinci aşamamız yönetme. Burada proje yöneticisi tarafından proje üzerinde çalışmaya başlamak için uygun bir ekip oluşturulur. Dinamik, e, işbirlikçi bir ekip Extreme Programming'in yürütülmesi için çok önemlidir ve bu yüzden de proje yöneticisi tarafından belirli önlemler alınır. Bunlardan bazıları ekip için açık bir çalışma alanı sağlanması, e, sürdürülebilir bir çalışma temposu belirlenmesi, günlük stand-up toplantıları ve geri bildirim oturumlarının planlanması, projenin hızı, hızının ölçümleri ve bilgi kaybını veya çift çalışmayı önlemek için de belirli iş paketlerinin atanması gibi hazırlıklardır. Devamında tasarım. Bu aşamada sadeliğin değeri vurgulanır. Ekip uygun bir son ürün arayışına en basit tasarımla başlar ve basit çözümler aranır. Bu sayede karmaşık sorunlar ortaya çıkmaz ve gerektiği durumlarda bakımın karşılanabilir kalması sağlanır. Kodlama aşamasında ise kod veya yazılım kullanılır. Ee, ayrıca müşteriyle sürekli iletişim halinde olmak en çok bu aşamada önemlidir. Çünkü bir sorun oluşması durumunda yeni bir çözüm gerekebilir ya da zaten var olan bir tasarımda küçük bir ayarlama gerekebilir. Bu düzeltmeleri de müşteriyle simültane bir şekilde çalışarak yapmak büyük önem taşır. Son olarak da test etme. Test, test etme aşamasına geldiğimizde oluşan yeni çözüm bu aşamada test edilir. Proje ekibi tarafından kusursuz yazılım ihtimalini arttırmak için sürekli testler uygulanır. Her detay incelenir ve hata aranır bu aşamada. Dinleme ve geri bildirim olarak da son olarak asıl amaç kaliteli iş sağlamaktır. Ve bunun için de tüm bu aşamalarda müşterinin dinlenmesi, geri bildirimlerin sağlanması ve ekip üyeleri arasında paylaşılması her zaman çok önemlidir. Şimdi sözü devam etmesi için Ata'ya bırakıyorum.
Ee, Herkese merhaba, ben Ata. Extreme Programming'in proje evrelerinden sizlere bahsedeceğim. Gözlem evresi, iterasyondan sürüm evresi, yayınlama evresi, bakım evresi olmak üzere beş evreden oluşmaktadır. Gözlem evresi, bir diğer adıyla keşif evresi, projenin başlangıcından keşif evresini oluşturan aktiviteler yer alır burada. Bu evrede müşteri kullanıcı hikayelerini oluşturur ve programcılar teknik altyapı için gerekli deney ve araştırmaları yaparlar. Planlama evresinde burada müşteri programcılar yardımıyla iterasyon ve sürüm planlarını oluşturur. Daha sonra iterasyon planlaması için oluşturulan kullanıcı hikayelerin implementasyon süresi, e, süresi programcılar tarafından tahmin edilir. Ayrıca müş-, müşteri kullanıcı hikayelerine öncelik sırası vererek iterasyonlarda hangi kullanıcı hikayelerinin öncelikli olarak implemente edilmeleri gerektiği de burada tespit edilir.
Diğer evre iterasyondan sürüm evresi. Burada kullanıcı hikayelerin implementasyonu gerçekleştirilir. Bir iterasyon bünyesinde implemente edilmesi gereken kullanıcı hikayeleri müşteri tarafından belirlenir. Daha sonra implementasyon işlevini kontrol etmek için müşteri tarafından acceptance yani kabul testleri hazırlanır. Bu testler programcılar ya da testçiler tarafından implemente edildikten sonra her iterasyon sonunda müşteriye çalışır bir yazılım sistemi sunulur. Bu şekilde müşterinin sistem hakkındaki görüşleri alınır. İterasyon e, son bulduktan sonra çalışma hızını tahmin etmek için bir önceki iterasyonda elde edilen tecrübeler kullanılır ve iterasyon planı gözden geçirilir. Yayınlama evresinde ürün kabul testlerinden geçtikten sonra müşteri tarafından onaylanır ve daha sonra küçük sürümler yayınlanır. E, ve son evremiz de bakım evresidir. Bu programın bakımının ve geliştirilmesinin yapıldığı evredir. Bu evrede kullanıcılar için eğitim seminerleri hazırlanır ve küçük çapta eklemeler ve sistem hatalarının giderilmesi için işlemler yapılır. Ee, aynı zamanda müşterinin istekleri doğrultusunda bir sonraki büyük sürüm için çalışmalara başlanır. Ee, ve bu durumda tekrar keşif evresine geri dönülmesi ve oradan e, işe başlanması tekrardan gerekmektedir. Ee, on iki, şimdi size Extreme Programming'in on iki temel pratiğinden bahsedeceğim. Extreme Programming'in e, temel pratikleri öncelikle dört ana başlıkta incelenir. İnce ölçekli geri bildirim, sürekli süreç, e, paylaşılan anlayış ve programcı refahıdır bunlar. İnce ölçekli geri bildirimin dört tane alt, e, alt başlığı vardır. Hmm. Bunlardan ilki eşli ya da çiftli programlamadır. Eşli programlama yaparken tüm kodun üretimi iki kişiye aittir ve tek bir makine ve e, klavye kullanılarak, kullanılarak gerçekleştirilir. E, bu çiftin içinde iki ayrı rol vardır. Bir kişi elinde klavye ile metodu en doğru şekilde gerçekleştirmeye çalışırken e, diğeri ise daha stratejik düşünmektedir. E, bu pratik tamamen dinamik olarak işlemekte ve sabah ve öğleden sonra roller değişebilmektedir. İkincisi planlama oyunudur. E, bu pratik istekler e, ve bunların gerçekleştirilme olasılığı hakkındaki diyalogları içermektedir. Bir tarafta yazılımdan çeşitli beklentileri ve istekleri olanlar, diğer tarafta ise bu beklentilere cevap verebilme olasılığı ve imkanları üzerine çalışanlar yer almaktadır. Üçüncüsü test odaklı geliştirmedir. Ee, Extreme Programming pratiklerinde geliştirilen yazılımın testlerinde hem müşterinin hem de programcının sorumlulukları kapsamında yer alan alanlar bulunmaktadır. Ee, müşteri fonksiyonel testleri yazmakla sorumludur. Teslim alacağı ürünün istekleri karşılandığında nasıl emin olacağı sorusunun cevabını kendisi vermeli, vermeli ve e, bu tespiti yapabilmek için gerekli testlerin içeriğini belirlemelidir. Programcılar her bir işlevsel özellik için e, birim testlerini yazmak ile sorumludur. Bu sayede yazılım hem müşteri hem de programcılar tarafından test edilmiş olur.
Dördüncü Extreme Programming pratikleridir. Burada Extreme Programming'in teknikleri ve süreçleri, süreçleri uygulanarak projenin ilerlemesi sağlanır. Ee, bir diğer ana başlığımız olan sürekli süreç üç alt başlıkta incelenir. Bunlardan ilki sürekli entegrasyon. Ee, sürekli entegrasyon ve test pratiklerinin birlikte kullanılması ile sistemde oluşmuş herhangi bir hata veya kusurun tespiti hızlı ve çabuk bir şekilde yapılabilmekte. Ayrıca işlevsel özellik eklemeleri ve düzeltmeleri de sürekli entegrasyon ile en üst seviyede test edilebilmektedir. İkincisi yeniden yapılandırmadır. Burada ürün testlere göre yeniden yapılandırılır. E, üçüncüsü e, kısa sürümlerdir. Her bir sürüm mümkün olduğunca kısa ve en değerli e, iş gerekleri içerir durumda o planlamalıdır. Bu sürümler yılda iki sefer veya tek sefer planlanan sürümlerden daha iyidir. Çünkü her sürüm bir dahaki sefere kendini yeni yeniler ve geliştirir. Bu sayede daha kontrollü bir gelişme sağlanmış olur. Üçüncü ana başlığımız olan e, e, paylaşılan anlayış dört alt başlıkla incelenir. Bunlardan ilki kodlama standartıdır. Bu aşama kodlama standartlarının dışına çıkmayıp kaliteli ve anlaşılması rahat bir kod yazılması için çok önemlidir. İkincisi ortak sahiplenmedir. E, kodun kontrolü için iki ayrı kaynak kodu sahiplenme modeli yer alır burada. E, üçüncüsü e, basit tasarım. E, burada tasarımın hiçbir şekilde karmaşık olmaması ve testlerden geçebilecek kadar olması, aynı zamanda gelecek düşünülerek hiçbir şekilde eklemeler yapılmaması ve fazlasını içermemesi gerektiği vurgulanmaktadır. E, ve dördüncüsü de sistem metaforudur. Yazılım geliştirmek e, önce metaforla başlar ve metaforun üstüne geliştirmeler yapılır. O yüzden bu aşama çok önemli. Ve son ana başlığımız da programcı refahıdır. Bu ana başlığın bir tane alt başlığı vardır. Adı da sürdürülebilir hızdır. E, burada amaç ilerlemenin sürekli bir hızda olup yazılımın her seferinde e, sürekli bir şekilde geliştirmektir. E, bu kadar organize kontrol sisteminin avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. E, avantajları e, bize zaman kazandırır. E, para ve diğer kaynaklar bu e, burada kaydedilir ve şeffaf bir süreç e, göz, e, vardır burada. Sürekli bir geri bildirimle beraber test aşaması sayesinde daha hızlı ve daha güvenilir yazılım oluşturmaya yardımcı olur bu e, Extreme Programming. Aynı zamanda çalışan memnuniyetine ve personelin korunmasına da katkıda bulunur. Dezavantajlarından bahsedecek olursak da tasarımdan çok koda, odak, koda daha çok odaklandığı için tasarım tarafları biraz daha zayıf kalabilir. Aynı zamanda kalite yönetiminde de ekstra önem verilmez burada. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.